Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir platformdan bahsetmek istiyorum. Bu platformumuzun ismi Hord. Öncelikle platformun detaylarına girmeden önce Hord'un Türkiye Telegram grubu admini benim ve videonun alt kısmında Telegram grubunun linkini bırakacağım. Oraya gelerek platform hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz ya da aklınıza takılan soruları bana sorabilirsiniz. Şimdi platforma geçecek olursak, Ethereum ağı üzerine inşa edilmiş bir platform ve merkezi olmayan akıllı sözleşmelerle güçlendirilmiş. Platformun amacı en iyi kripto portföylerini takip edebileceğiniz bir platform olarak karşımıza çıkmakta. Burada platformun özelliklerine baktığımızda tek tık ile şampiyon liderliğindeki portföylerin anında piyasaya sürülmesi yapılıyor. Yine yeni alımlara veya satışlara göre otomatik ayarlamalar yapılıyor portföylerde. Ve buradaki liquid kısmında canlı portföyünüz tarafından desteklenen bir E T F jetonu yani token'ı alabiliyorsunuz. Buradaki E T F borsa yatırım fonu olarak karşımıza çıkmakta. Alt kısma geldiğimizde portföy güncellemelerinizi yayınlayın diyor. Eğer bir influencer ya da varlık yöneticisi ve yüksek performanslı tradersanız aşağıdakilerle halka açık bir portföy oluşturabilir ve güncelleyebilirsiniz diyor. Buradaki yatırım miktarını buraya girmeniz gerekiyor. Yine elinizdeki tokenların isimlerini girmeniz gerekiyor ve her varlığın yani her token'ın ne kadar portföyünüzde yer aldığını belirtmeniz gerekiyor. Örneğin burada yatırım miktarı burada gözükmekte. Yine bu kısımda da hangi token'dan ne kadar aldığınızı burada belirtmeniz ve hangi token'ın elinizde bulunduğunu belirtmeniz gerekiyor. Alt kısma geldiğimizde gerçek zamanlı yansıtmalı portföyüne katılın diyor. Katılımcılar bir şampiyon portföyünü izleyen ve şampiyonun yayınladığı canlı varlık sepetinin verilerini yansıtmak için bir token veren bir Hord akıllı sözleşmesini tercih eder diyor. Takipçiler sepetteki paylarının gerçek zamanlı değerini yansıtan sepet tokenlarını satın alabilirler. Bu tokenlar temel sepet tarafından yansıtılan varlıkların fiyat değişimlerine göre değer olarak değişir ve itfa edebilir veya takas edebilir diyor. Bu kısımda ise ticaret tokenize edilmiş portföyler diyor. Portföy aynalama token'ı likittir. Kapalı uçlu ve zamana bağlı olanlar da dahil olmak üzere bu tokenlar temel değerlerinden daha yüksek bir fiyata bile Hord sipariş defteri yani D E X'te takas edebilirsiniz diyor. D E X'te merkezi olmayan borsalara verilen isim. Platformun özelliklerine geldiğimizde liderlik tablosu ve keşif diyor. Hord'un çoklu filtre araması çok sayıda parametreye göre en iyi performans gö- gösteren E T F'lerin seçimini kolaylaştırır. Hord'un liderlik tablosu yükselen ve gelecek olan en yüksek performanslı portföyleri gerçek zamanlı olarak gösterir diyor.
Sipariş defteri D E X diyor. E M M'ler sermayeleri verimsizdir. Büyük bir kayma olmadan ticaret yapmak için büyük miktarda mevduata ihtiyaç duyarlar. Hord'un emir defteri D E X, yani merkezi olmayan borsalar likidite sağlayıcıdan yük olmadan E T F tokenların alım satımını yapabilir diyor. Buradaki E M M'e gelecek olursak otomatik piyasa yapıcı anlamına geliyor. Varlıkları fiyatlandırmak için matematiksel bir formül kullanan merkeziyetsiz bir borsa türüdür diyor. Bu bilgiyi de öğrenmiş olduk. Bu kısma geldiğimizde yönetim ve şampiyonlar loncası diyor. Yüksek performans geçmişine sahip portföy liderleri şampiyonlar olarak nitelendirilir. Hord platformunda şampiyonlara ilgi gösteriyor. Yükselen portföy yöneticileri yönetim yoluyla loncaya kabul edilebilir diyor. Bu kısma geldiğimizde Hord ücret yapısı yer almakta. Yansıtma portföyleri performansları için yüzde sıfır ile yüzde kırk oranında bir armağan ücreti öder diyor. Şampiyonlar ayrıca D E X sipariş defterine oluşturulan işlem ücretlerinin yüzde yirmi beşini toplu olarak dağıtıyor. Bu armağan şampiyonların yansıtma sepetlerinin belli bir yüzdesi ile orantılıdır demiş. Şimdi bu kısma geldiğimizde token ekonomisi kısmı yer almakta. Başarı ücreti, geri ödeme ücreti, order book yani emir defteri, D E X ücreti ve burada da yönetim ücreti, yönetim kısmı yer almakta. Başarı ücreti itfa üzerine karın yüzde beşi geri satın almak ve Hord tokenlarını yakmak için kullanılıyor. Geri ödeme ücretine baktığımızda bir portföy E T F'si temel değeri için itfa edildiğinde yüzde sıfır nokta beşlik bir ücret uygulanıyor. Yine emir defteri D E X ücreti ise yatırımcılar Hord tokenlarına sahipse D E X emir defterlerinde E T F alım satımları için yüzde sıfır nokta yirmi beşlik bir ücret uygulanıyor. Aksi takdirde yüzde sıfır nokta dört ücret uygulanır demiş. D E X ücretlerinin yüzde ellisi Hord token arzını azaltır. Yani token yakımı için kullanılacak. Diğer yüzde elli geliştirme fonunu yeniler diyor. Bu kısımda yönetim kısmı var. Hord stakerlar yani paydaşlar ağın ve protokolün yönetim-, yönetişimine katılma hakkı kazanırlar diyor. Eğer elinizde Hord stake ederseniz ileriki zamanlarda alım satımı açık olduğu zamanlarda bu yönetimde söz sahibi, söz sahibi olabiliyorsunuz. Yani herhangi bir oylama yapıldığında platform şöyle mi olsun böyle mi olsun denildiğinde siz de oy kullanabileceksiniz. Örnek vermek gerekirse. Bu kısma geldiğimizde Hord Token metrikleri yer almakta. Hord Token'ı Hord platformunu çalıştırmak için tasarlanmış bir token'dır diyor. Toplamda üç yüz yirmi milyon adet üretilmiş ve bunların ayrımına baktığımızda yüzde yirmi beşi satış için ortaya koyulmuş. yüzde yirmi iki buçukluk kısmı tohum ve özel satış için, yüzde iki buçukluk kısmı halka açık satış için, yüzde yirmi beş katılımcılar için, yüzde onu merkezi olmayan borsaların likiditesi ve staking kazançları için, ödülleri için, yüzde on uzun vade için, yüzde otuz takım, vakıf ve danışmanlar için ayrılmış. Burada da Hord takımını görebilirsiniz. Ve burada da danışmanları görmek mümkün. Burada en dikkat çeken DAOmaker kurucu ortağı burada danışmanlık yapıyor. Bu da önemli bir husus bu projenin geleceği için. Bildiğiniz gibi DAOmaker e, platformu ve token'ı piyasada önemli bir yere sahip. Şu anda bir D A O token'ın değeri yaklaşık yedi dolar olarak karşımıza çıkmakta. Bayağı da yükseliş yaptılar. Burada Hord destekçileri ve şampiyonları yer almakta. En dikkat çeken DAOmaker, yine burada Gate nokta i o'da önemli bir yere sahip. Buradaki destekçilerden bir milyon dolara yakın bir tohum satışında para topladılar bu platform. Onu da şu alt kısımda görmek mümkün. Bir saniye. Biraz aşağı indiğimizde burada gördüğünüz gibi burada da dediği gibi Hord bir milyon dolarlık tohum turunun başarıyla tamamlanmaktan gurur duyuyor diyor. Heyecan duyuyor diyor. DAOmaker ve L D Capital önemli bir yatırım yapmışlar buraya. Yine yatırım yapanlar arasında Bella'da yer almakta. Gate nokta i o'da yatırım yapanlar arasında yine Orion'da önemli bir yere sahip. Alt kısma geldiğimizde burada sıkça sorulan sorular yer almakta. Hord nedir diyor. Hord aşağıdakileri sağlayan bir veri protokoldür diyor. Pazar liderlerinin portföylerini yayınlamalarını sağlar. Kitlelerin piyasa liderlerinin canlı portföy değişikliklerini sorunsuz bir şekilde yansıtmasına olanak sağlamak için yayınlanan verileri tüketen akıllı sözleşmeler sağlar. Tüm portföyleri tokenize ederek likidite oluşturur. Protokol, kriptodaki en yaygın davranışsal özelliği kolaylaştırmak için tasarlanmıştır demiş. Bu kısımda ise şampiyon nedir diyor. Biraz önce de hani birçok kez bahsetmiştim şampiyondan. Şampiyon bir Hord şampiyon portföy verilerini yayınlamak isteyen bir kişi veya kurumdur diyor. Şampiyonlar meşrutiyet sağlamak için bir sosyal profil Hord profilleri ile senkronize edilmiştir. Bir Hord şampiyonunun portföyü şampiyon sözleşmesine dayanır ve yansıtılmış sözleşme ile yansıtılır diyor. Şampiyonlar veri tüketim ücreti alır demiş.
Burada da ayna sözleşmesi nedir diyor. M C yani. Ayna sözleşmesi şampiyon portföylerini yansıtır ve karşılığında veri tüketim ücretleri öder diyor. Şampiyon sözleşmesindeki değişikliklere göre alır ve satar. Her ayna sözleşmesi belirli bir şampiyonu yansıtmakla ilgilenen herkesin katkılarını kabul eder. Her şampiyon sözleşmesi özel bir ayna sözleşmesiyle yansıtılıyor. Bir ayna sözleşmesine katkılar kapandığında ayna sözleşmesinin değeri belirteçli hale gelir. Basılmış tokenlar ve ticareti yapılabilir diyor ve bunlar aynı zamanda ayna sözleşmesinin varlıkların temeldeki payı için kullanılabilir demiş. Neden E M M kullanmıyoruz diyor. Biraz önce de zaten E M M'in ne olduğundan bahsetmiştik. Kullanmama sebeplerine baktığımızda verimsiz olduğu kanaatindeler. Hord'da çıkarılan yüzlerce hatta binlerce tokenleştirilmiş portföy olabileceğini göz önünde alındığında düşük kaymalı ticareti etkinleştirmek inanılmaz miktarda çapraz varlık likiditesi gerektirecektir diyor. Bir emir defteri D E X'i karşı varlık likiditesine minimum ihtiyaç ile düşük kaymalı likidite sağlayabilir. Tokenlaştırılmış portföylerin değer temel değerleri için itfa edebileceği göz önüne alındığında bir E M M'de likiditeyi kilitlemeye gerek kalmadan varlık fiyatı güveni sağlayan bir fiyat tabanlı her zaman olacaktır diyor. Bu tokenlı portföylerin likit düşük kayma ticaretinin inanılmaz derece kolaylaştıracağından bahsedilmiş. Kimler şampiyon olabilir diyor. İlişkili bir sosyal profil doğrulamaya ve minimum beş bin dolarlık bir portföy sağlamaya istekli olan herkes şampiyon olabilir diyor. Yani eğer beş bin dolar üzerinde sermayeniz varsa ve portföyünüz varsa burada yayınlayabiliyorsunuz. Yine de şampiyon olmanın gerçek değeri portföy verilerinin tüketim talebini artıracak etkiye veya başarılı bir geçmişe sahip olmaktan kaynaklanıyor demiş. Bu kısma geldiğimizde bir ayna sözleşmesine kimler katkıda bulunabilir diyor. Hiç kimse demiş. Hord akıllı sözleşmelerle yürütülen merkez olmayan bir protokoldür. Şampiyon sözleşmelerin veri kullanımına erişimi hiçbir kişi veya kuruluş tarafından kontrol edilmiyor denmiş. Alt kısımda ise burada Telegram, Twitter, yine Medium hesabı daha oluşturulmuş ve GitHub hesabı var. Buradan da bilgiler edinebilirsiniz. Yine videonun başında da söylediğim gibi Türkiye Telegram grubu kuruldu ve adminiyim. Alt kısımda, videonun alt kısmında linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şu anda bu platform tohum satışını yapmıştı ve özel satışını yapacak. Bildiğiniz gibi burada duyuru kanalında böyle bir duyuru yapılmıştı ve bu duyuru burada özel satışın bu başlangıç formunun yayınlandığını temsil ediyor. Peki bu özel satışa katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Özel satışa katılmak için öncelikle buraya geldiğimizde Bu kısımda form var. Formu yine alt kısımda vereceğim. Videonun alt kısmında. Burada da diyor ki Hord'un özel roundu yayında diyor. İlk şampiyon teklifimizi sunuyoruz. Halka açık bir özel satış. Kriptonun ilk dinamik E T F'lerini oluşturmak için protokol kullanmak isteyen kişileri buraya yerleştireceğiz diyor. Peki bu özel satışa katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Formu doldurmamız gerekiyor. Ve burada bazı isteklerden bahsetmişler. Geçtiğimiz on iki ay içinde özellikle iyi performans gösteren bir zincir için portföy oluşturduysanız bir şampiyon olarak tanınmayı ve lansman listenin bir parçası olmayı hak ediyorsunuz diyor. Yani şu kısma geldiğimizde, bu forma geldiğimizde buraya diyor ki, şöyle Türkçe'ye çevirirsek daha iyi anlarız. Şampiyon değerlendirilmesi birinci zincir için cüzdanınızı girin. Kimsenin niteliklendirini taklit etmeyene emin olmak için bu beyaz listeye eklenecek cüzdan duruyor. Yani MetaMask üzerindeki E R C yirmi uyumlu Ethereum adresinizi buraya giriyorsunuz. Eğer son bir yıl içerisinde E R C yirmi uyumlu Ethereum adresinizi çok fazla işlem yaptıysanız, portföy oluşturduysanız biraz daha kazanma, hani bu özel satışa girme şansınız biraz daha artacak. Buraya cüzdan adresinizi giriyorsunuz. Burada dediği gibi bir portföy oluştururken stratejiniz nedir diyor. Hani burada diyor ki hani portföy dediğimiz nedir? Elimizde almış olduğumuz tokenlar, coinlerdir. Mesela ben nasıl yapıyorum? Bir coin alırken iyice araştırıyorum. Ee, arzı ne kadar yoksa ya da analiz, teknik analiz, temel analizi nasıl, ne durumda, bunlara bakıyoruz. Yine farklı farklı, örneğin DeFi tokenlarından bir miktar alıyorum veyahut da bir miktar nakit bırakıyorum. Yine gizlilik odaklı coinlerden ekleme yapabilirsiniz. Hani bu portföy oluştururken strateji, herkesin stratejisi farklıdır. Buraya portföy oluştururken ki stratejinizi giriyorsunuz. Seçilirseniz ne kadar tahsis istersiniz diyor. Eğer hani özel satışa girmek istediğinizde ne kadar yatırım yapacağınızı buraya yazabilirsiniz. yüz dolar olur, iki yüz dolar olur, bin dolar olur. Hani o zaten belirlenecek ama hani buraya belli bir miktar girmeniz isteniyor. Yine videonun alt kısmında vereceğim Twitter, Telegram kanal ve grubuna katılmanız gerekiyor. Twitter hesabını takip etmeniz gerekiyor ve buraya Twitter kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Başında et olacak şekilde buraya Telegram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve mail yazıyorsunuz.
Daha sonrasında ise eğer özel satışa hak kazanırsanız size mail gelecek. Ona göre alım yapabilirsiniz. Zaten dediğim gibi Türkiye Telegram grubunu takip ederek orada da zaten bu bilgileri size sunacağım. Hani nasıl katılacaksınız özel satışa vesaire. Eğer tabii ki de hak kazanırsanız. Platform genel anlamıyla bu şekilde. Burada birçok portföyü takip edebileceksiniz önemli kişilerin. Tabii ki de paylaşılırsa burada. Ve siz de eğer beş bin doların üzerinde portföyünüz yer alıyorsa burada listeleyebileceksiniz. Kısaca platform bu şekilde. DAOmaker gibi önemli bir yatırımcı olduğu için platformun iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.